Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle beraber önceden de çekmiş olduğum arttırmalı videonun eksiltmeli halini çekeceğim bugün sizlerle beraber. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Ben OG modunu tercih ettim bu sefer. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen ben bir atlayayım buraya. İyi seyirler. Şu çatıda bir şeyler olabilir mi? Yok, orada bir şey yok. Şu evde bir tane chest oluyordu sanırım. Orası iyi olabilir. Güzel. Fazla adam atladım. Tamamdır. İlk killimizi çektik hemen. Sandığı açmış buradaki. Bu arada hemen FPS'imizi düşürelim. Ben de 360 FPS ile Unlimited FPS arasında zaten çok bir fark yok. Ama ikinci killimizi de aldık. Orada birisi vardı. Evet, 240 FPS'e çektik. Oradakini öldürmeyi deneyeceğim. İnşallah pump'ı yoktur. Tamamdır. Bunu da kestik. Hemen buradan 200 FPS'e düşürelim. Evet. Burada birisi daha sıkmıştı. Onu da bir bakalım. Burada bir yerlerde olabilir belki. Şurada. Crack. White. Tamam, onu ben bitireceğim zaten. Can bekliyor olabilir şu an. Gitmiş. Nereye saklanmış olabilir? 2 saniye nereye kayboldu ya? Arkadaşlar gördüyseniz yorumlarda bir belirtin. Nereye gittiğini harbiden hiç görmedim bu arada. Neyse, ben zonu işaretleyeyim. Bu evde birileri olabilir mi? Şurada bir tane birisi sıktı galiba.
Hemen şurada zaten görünür herhalde. Evet. Ya nasıl sıkamadım ben oradan? White ya. Tamamdır. Hemen burada şunu bir lootlayalım sonra. Hemen şurada bir FPS'imizi düşürelim. 180 FPS'e geçtik. Belki şu Greasy Grove tarafına adam geleceği için ben şuraların önünde bir bekleyebilsem benim için gayet iyi olur. Burada bir fight olmuş, evet. Ama hala adam yok sanırım. Ya cam basıyorlardır ya da gerçekten de gitmişlerdir artık buradan. Drop'ta birileri olabilir belki, bilmiyorum. Evet, burası boşalmış. Hemen belki başka bir yerlerdedir diye düşünüyorum. O yüzden azıcık daha bir dolaşacağım ben buralarda. Burada drop tarafına geldim ama belki orada birileri olabilir diye düşünüyorum. Ama yine burada da birileri yok galiba. Bu arada benim vurduğum adamı öldürdüler. Drop'u açalım bir. Yok, işime yaramaz bu benim. İlginç. Aha. Arkada bir silah sesi geldi. Oraya doğru hızlı bir rush atalım bakalım. İnşallah ölmemiştir. Yoksa işimiz bayağı bir sıkıntı olacak. Aha. Ha, ağacın arkasına bir geçelim. Oo. Evet. Öldürdük bunu. Yani çok zorlu bir rakip değildi ama yine de bayağı bir hasar verebildi bize. Nasıl oldu hiç anlamadım. Bu arada alanı bayağı uzağa vermiş. Hemen oraya bir gidelim. Evet, sanırım yine burada adam kalmadı zaten.
Ha, bu arada unutmadan hemen şöyle bir FPS'imizi düşürelim. Evet. 165 FPS. Gayet yeterli bir FPS bu arada arkadaşlar. <laughs> Şunu bir adam zannettim. O şu gölün ortasında birisi öldürülmüş. Loot'u da duruyor, bir şüphelenmedim değil. Şuralarda birisi olabilir. O yüzden ben onu bir lootlamayacağım. Nerede olabilirler ya? Herkes ölüyor sırasıyla ama. Ah, tamamdır. Ben şu ileriye doğru gideyim azıcık. Bu arada o neydi? Gördünüz mü arkadaşlar? Onun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok garip bir çizgi oldu az önce orada. Oyunun bir bug'ı da olabilir belki ama. Bu arada jump pad basmış. Bakalım bir şuradan. Evet, burası boş. Bir saniye, ayak izi galiba. Bu arada bir anda sıktılar. Şu tepede de var bu arada birisi. Bu içeride mi? Tamam, değil içeride filan. Ben azıcık buradan bir uzaklaşayım. Çünkü çok riskliyiz şu an. Nereden sıktıklarının ikisini de bilmiyorum. Bir tepe infosu var aslında. Tepede birileri olabilir. Şurada birisi var. Evet, onu gördük. Büyük ihtimalle damage yemiş olabilir. Hala tepe var bu arada. Umarım tepedeki görmüyordur beni. Tepede bir fight var aslında şu an. O da şurada bir yerlerde olabilir. Belki diyecektim, değilmiş. Aşağı doğru kaçtı aslında birisi ama. Ya gerçekten OG modundakilerin hepsi yok oluyor ya. Bu arada şu tepeye doğru giden birisi var. Map mi çok küçük, adamlar mı çok hızlı, ben hiç anlayamadım.
Hemen şuraya gidelim bir. Adam var çünkü. Ya da alanda mı kalsak, safe mi kalsak? Aynen, bence safe kalalım. 33 ama crack değil ya. Kalkanı var. Ben bir alana gideyim şuradan. Safe kalalım. Orada gördü beni. 66 güzel. Bir daha göstermez herhalde. Can doldurur. Çünkü bir kere daha gösterirse crackleyeceğim onu. Bakalım. Evet, yok şu anda. Aa, gösteriyor ya. Crackledim, evet. Of of of. Çok fazla vurdu yalnız. Ya bombası bitmiyor. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. 165 FPS'e kadar inebildik. Zaten şanssız bir ölümdü. Gördünüz. Adamın bombası bitmedi yani. Neyse. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.